Herkese merhabalar, ben Fatma. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yapacağız, valiz hazırlığı yapacağız. Ee, nereye gidiyorsun derseniz İstanbul'a gidiyoruz. Burak askere gidecek biliyorsunuz. Pazartesi günü e, ayın beşinde onu teslim edeceğiz. Ondan önce de bir İstanbul'a gidelim, dolaşalım, gezelim dedik. Kış tatilleri Uludağ hariç çok sevmem çünkü yani yapılacak çok bir şey olmuyor. Hava, hava yağışlı oluyor falan filan. Böyle çok ekstra bir şeyler yapamıyoruz aslında ama İstanbul'da da hem akrabalarımız var hem Kaan'la Fidan var biliyorsunuz. Onların daha evine hiç gidemedik evlendiklerinden beri. Yoğunluktan olsun şeyden olsun. Onlar bize gelmişlerdi kaç kez. O yüzden hem onlara gideriz dedik, orada kalırız dedik. O yüzden de üç dört günlüğüne İstanbul'a gideceğiz ve birlikte tatil valizimi hazırlayacağız. Bu tarz videolar zaten seviliyor. Ben de izlemeyi çok seviyorum. Stresliyim, nasıl sığacağım bilmiyorum. Burak daha hiç sığmaya kalkmadı bile. Ben farklı kombinler yapıp orada size farklı farklı fotoğraflar çekmek için farklı kombinler yapmak istiyorum. Hani Soma'dan daha farklı elbiseli, etekli kombinler olsun. Çünkü o tarz şeyleri üzerinde görmek istiyordunuz. Ben de sizler için o tarz kıyafetler almak istedim yanıma. Ama hava da yağışlı. dört gün boyunca biz oradayken yağışlı ve çok güzel videolar gelecek bu arada. Beni Instagram'dan da takip ederseniz orada çoğu her şeyi paylaşıyor olacağım zaten. Daha da yakından beni takip etmiş olursunuz. Öyle dediğim gibi şöyle birkaç ceket hazırladım. Şu üzerimdekilerle gitmeyi düşünüyorum falan filan. Havanın yağışlı olması beni korkutuyor ve soğuk olması. Yani ben etekli kombin yapmayı düşünüyorum. Hava soğuk. Nasıl yapacağım, ne yapacağım hiç bilmiyorum. Her ihtimale karşı ben mesela dört gün kalacaksak ben genelde beş günlük, altı günlük kombin yaparım ki ne olur ne olmaz diye. Bugün de öyle yapmayı düşünüyorum. Sadece ayakkabılarımı valize koymayı düşünmüyorum çünkü sığamayacağız galiba. O şekilde onları ekstra bir karton poşete, karton çantaya koymak istiyorum. Umarım ceketlerimiz falan sığar. Deneyelim. Ben orta boy valizi kullanmak istiyorum. Burak'a büyük boyu vermek istiyorum. O da ceketlerini falan koyabilsin diye. Yine de deneyip göreceğiz. Sığmayanları onunkine bırakırım. Önce valizimi hazırlayayım, alayım. Şuraya yerleştirelim. Kıyafetleri yerleştirelim. Sonra makyaj cilt bakımına geçeriz. Öyle cilt bakımı için şu, şu çanta var. Benim düzleştiricim, e, saç kurutmam dahil. Bunları e, Uludağ şeye giderken, balayına giderken almıştık. Hepsi sığıyor. Çok güzel bir çanta. Bunları çok seviyorum. Böyle seyahatlerde çok iyi oluyor. Şimdi valizi getiriyorum ve başlayalım. Şöyle bir valizim var arkadaşlar. Şu boy. Küçük değil aslında. Sadece benim gözüme küçük geliyor. Öncelikle neyden başlayalım? Ben size kombinlerimi göstere göstere gideyim. Sonra devam edelim zaten. Şöyle bir elbise alacağım yanıma. Şu şekilde. Bu elbiseyi alma amacım da üzerine kazak giyip, şu gri kazağımı giyip Böyle e, altına da gri bot giyip ten rengi çorapla bir kombin yapmak. Ama yağmurlu havada bu nasıl olur hiç düşünemiyorum. Gerçekten de düşünemiyorum. Koyuyorum sadece. Bir de şöyle bir etek ve şort alacağım. Şu eteği de çok seviyorum. Yazın kışın giyiyorum. Bunu da böyle e, üzerine siyah kazak, bol kazaklarla giyerim diye almak istedim. Bir de şu etek şortum var. Şort eteğim var. Bunu da Trendyol'dan almıştım. Bunu da böyle siyah çorapla giyerim diye düşündüm. Bu ikisinin üzerine hangisini giyersem ikisinden birini giyeceğim. Şu siyah sweatshirt'ümü alacağım. Bu bayağı kalın bir şey. İyi olur diye düşündüm. Bunu da böyle katlıyorum ve koyuyorum buraya. Ekstradan basic şöyle şunu daha hiç giymedim. Mini kumaşı çok güzel olan siyah bir body'm var. Esnek, hem şık hem spor böyle denebilir. Bunu alacağım yanıma. Bu ince aslında ama yapacak bir şey yok. Hava yağmurlu olacağı için şu e, deri pantolonumu alacağım. Bunu da çok seviyorum. Yağmurlu havalarda su geçirmiyor. O yüzden genelde bunu tercih ediyorum. Onu da alacağım. Ekstra jean olarak şunu alacağım. Yırtık bir jean. Bunu da böyle beyaz botumla giyerim diye düşündüm. Beyaz bir bot alacağım. Beyaz bot, şu kot pantolon, bir de şu. Bunu da Bershka'dan almışım. Arkası şu şekilde. Bunu da daha hiç giyemedim. Fotoğraflarda güzel çıkar diye düşündüm. Umarım giyebilirim de güzel çıkar. Bunları da koyuyorum. Böyle iki jean alıyorum. iki üç etek, elbise. Hani belki oradan da bir şey alırım, bilmiyorum yani. O yüzden çok kasmayacağım. Kasınca stres oluyorum çünkü. Kendi kendime sinir oluyorum. Hiç de sevmiyorum böyle olduğu zamanlarda. Şu iki taneyi de üste koyuyorum. Bir de yedek olarak şu siyahlarla güzel olan basic bir şunu alacağım. Şunu da hiç giymemişim. Zara'dan almışım. Bunu böyle e, deri pantolonla da olur, kotla da olur. Altına yüksek siyah topuklu giyerim. Bu da güzel olur. Göbeği açık ama siz fotoğraflarda göbeği açık göreceksiniz. Sonra ben bunları <laughs> atletimi önce içine kıvırıp fotoğraf çekilip sonra atletimi çıkarırım muhtemelen. Olduğu yere getiririm yani. O soğuklarda nasıl olur bilmiyorum. Ben böyle çok soğukları sevmiyorum. İstanbul'a da üniversitedeyken falan gidiyorduk. Aşırı soğuk arkadaşlar. Gerçekten yani benim tahammül edemeyeceğim soğuklar vardı ve şöyleydi. Biz İstanbul'a gitmiştik işte yine Kaanlar, Fidanlar falan. Biz tabii İzmir'deyiz o zamanlar. İzmir gayet güzel hava, gayet iyi, her şey çok iyi. İstanbul'a bir gittik. Biz ince deri ceketlerle, kot ceketlerle gitmiştik. Donduk ve oradan bildiğiniz kaban aldık. O kabanı hala giyiyorum. Bildiğiniz kaban almıştık yani, yok o kadar biz İzmir'le İstanbul arasındaki hava farkına ki hava durumuna bakmadan gittik. Anlayamamıştık. Çok fenaydı. O yüzden bu sefer biraz daha hazırlıklı gitmek istiyorum. Bir de şöyle evde giyerim diye eşofman takımı aldım. Pentine'in bir eşofman takımı. Bunun kumaşı falan çok güzel. Ben evde de üşüyebiliyorum. Şimdi bizim ev çok sıcak.
Arkadaşlarımız bundan sürekli yakınıyor. Aşırı sıcak bizim ev. O yüzden de hep evde böyle askılarla, bodylerle şu anda e, bunu giydim böyle bu şekilde. Hani kombinim bu şekilde diye. Yoksa çok sıcak şu an bile. O yüzden de e, her ev bizim olma, bizim evin gibi olmasını bek- bekliyorum aslında. Sonra donuyorum orada. Yapacak da bir şey yok. O yüzden bunları alıyorum. İnce bir şey olursa zaten tişört giyerim fidandan diye. Ama bunları yanıma almam lazım. Gece üşürsem kesin hasta olurum. Yani tek beklentim zaten bu tatilden hasta olmamak. Her tatilde hasta olur mu insan? Oluyorum. Gerçekten oluyorum. Ve şöyle yanıma çoraplar alacağım arkadaşlar. Şu Penti'nin yarım diz altı çoraplarından bir tane alıyorum. Şöyle bir atlet alacağım. Bunu beyaz elbisenin içine giyerim. Yakası açık, omuz düşüyor. Şöyle şu gözüksün diye mini bir atlet alacağım. Onun yerine uzun da alabilirdim aslında bunun yerine, değil mi? Bunu alayım. Bir tane siyah atlet alacağım. Şöyle bunları Zara'dan almıştım. Çok güzel oluyor. Normal askılı olarak da giyebilirsiniz yazın. Ama ben bu şekilde atlet olarak giyiyorum. Kışları bunu da yerleştiriyorum. Penti'den şöyle çoraplar aldım. İşte ince ten rengi ve kalın, hiç göstermeyen, bu üçünü de koyuyorum. Bir de şöyle çoraplarım var. Yedek iki tane, biri kısa, biri şu şekilde. Bunları da koyuyorum. Zaten beş altı tane de çorap koydum. Her gün değiştirsem bile yeter. Bir de iç çamaşırı koyuyorum. Bu şekilde bu bölümde bitiyor. Hatta şunları şunun içine bile koyabilirim. Şöyle bir benim şu şekilde çantalarımla gelen torbalar oluyor. Bunlar çok iyi oluyor bunun için. Bunları buna koyacağım ki takılıp bir şey olmasın. Çok mantıklı değil mi? Bunların hepsini buraya koyup ağzını büzüp bu şekilde yerleştireceğim. Tamam, bu bölüm bitti. Şimdi bunun kemerini geçirip diğer tarafa geçiyorum. Diğer tarafa çantalar ve ceketler koyacağım. Ekstra bir şey koymayacağım. Çünkü dediğim gibi ayakkabıları yanıma alacağım. Ceket olarak da genelde iç giyim, yani kıyafette ince şeyler aldığım için şöyle kalın ve su geçirmez bir montum var benim Zara'dan ve bunu bayağı oldu alalı. Yani iki yıl falan olmuştu ama o kadar güzel ki hiçbir şey olmuyor. İçi çok kalın. Bununla üşümeyeceğimi düşündüğüm için bunu alacağım. Bir tane.
Bir tane de şöyle krem bir ceket alacağım. Bu da beyazlarla güzel olur diye. Yine bu da Zara'nın çok klasik biker ceketlerinden. Bunu da alacağım. Mesela şu an üstümdeki kombine bu da çok rahat olur. Bir de diyorum ki gri mi alsam? Yani gri yelek falan mı alsam? Ekstra kaban almak istemiyorum. Şu an bu taraf doldu. Ama en azından bir dış giyim daha alırsam, ama gri e, yelekle de dışarı çıkabilir miyim? Yani çok soğuk zaten. Yelek muhtemelen donarım. Onun yerine bir ceket daha almak istiyorum üzerime. Ekstra yanımda bulunsun diye. Çanta olarak da grilerle bu. Bir tane de siyahlarla olsun diye şu kırmızıyı alacağım. Bir tane de ya siyah ya ten rengi alırım yanıma. Ama gri bot alacağım mesela. Ekstra beyaz bot alacağım. Bir tane de siyah alırım. Üç tane ayakkabı alacağım dört gün için. Bir tane de giyerim. Bu şekilde şimdilik. Valizimin son halini göstereyim mi? Şu an bu şekildeyiz arkadaşlar. Umarım kapanır. Kapanırsa bayağı bir şey sığmış oluyor. Bir ceket veya şuraya bir şeyler daha sığdırırsam çok iyi olur. Şimdi gelin şuradan alacaklarımı. Öncelikle şöyle bir çantam var benim, şeffaf bir çantam. Buna tüm makyaj malzemelerim sığar. O yüzden buna koyacağım. Şuradan dolabımı açayım ve direkt başlayacağım. Şu Missha'nın B B kremini koyayım. İyi olur. Ee, baz olarak şu MAC'in strobe kremini koyayım. Bu orada biter. Pudra tabii ki şu MAC'i koyacağım. Transparan pudra olarak da şunu koyacağım. Ee, kaş jelim tabii ki. Kaş kalemim Benefit. Sonrasında concealer olarak Maybelline'i koyacağım. İkisini. Maybelline Fit Me ve Maybelline Age Rewind. Bunları koyacağım. Far paleti bir tane koysam yeter. O yüzden ya da bu çok büyük. Şunu koyayım. Nars'ı koyayım. Bunda her şey var çünkü. Ee, belki kalem kullanırım diye de şu yine MAC'in Teddy kalemini koyacağım. Allık olarak da şu Nars paleti koyayım. Bunda bakın şu şekilde tüm renkler var. Gayet iyi olur diye düşünüyorum. O yüzden bunu koyuyorum. Bir tane sünger koyacağım. Başka buradan şu aydınlatıcımı koyayım MAC'in. Ruj tarafına geldiğimizde şu Farmasi Be Fit koyayım.
Şunu koyayım, bu da biter orada atarım. Ayrıca dudak kalemi koyayım. Şu MAC'in Mör rujunu koyacağım. Ve burası da bu kadar gibi düşünüyorum ben. Bence yeterli. Şöyle ve fırça koyacağız. Şimdi fırça olarak da şu tabii ki Nascita fırçamı koyacağım. Allık fırçamı koyacağım. Pudra fırçamı koyacağım. iki üç tane de far fırçası koyalım. Şu şekilde dört tane de far fırçası koyuyorum. Bunlar yeter. Beni bayağı idare ederler diye düşünüyorum. Makyaj kısmı bu kadar arkadaşlar. Bakın çok da güzel oluyor. Bunda her şeyi görebiliyorum. Bunu ayrı koyduk. Şimdi e, şurada benim mini boy e, şeylerim var, kremlerim var. Bunlardan koyacağım sanırım. Bir tane Kiehl's'ın şu Super Multi Corrector kremini koyacağım. Ayrıca konsantre krem. Şunu da koyalım. Nemlendirici olarak Ürederm koyayım mı onu bilemedim. Yani nemlendirici olarak ben her nemlendiriciyi kullanamıyorum. Ürederm hani çok iyi geliyor. Olur da dört günde sivilce çıkarır mıyım diye de düşünmüyor değilim. Onu küçük bir kaba koyayım ben yine de. Yani şunu makyaj öncesi kullanırım. Ama diğer nemlendiricimi almam lazım. Bu ne? Sephora'nın kremi ama orada sivilce yaparsa, çıkarsa eğer hiçbir şey yapamam. O yüzden de hiç böyle riske girmek istemiyorum aslında. Dudak Blistex'imizi de koyayım. Belki orada dudaklarım kurur. Malum soğuklar. <laughs> Böyle. Tamam, bunları alalım. Bir tane de şöyle dudak yağı alayım. İyi olur. Bu şekilde. E, cilt bakım olarak da şunları alacağım arkadaşlar. Şu mini boy makyaj çıkarma mendilim alacağım. Yüz yıkama jeli, yani Fidan'da vardır aslında bunlar ama ben yine de her ihtimale karşı alayım. Bunları da şöyle bir kilitli poşete koyacağım ki hani olur da dökülür, şey olur, akmasın diye. Şunu koyacağım. Bir tane de şöyle Simple'ın maskesi var. Bunu koyacağım. Bazen cildim dediğim gibi çok kötü olabiliyor. O yüzden de bunları koyayım. Bunu böyle kilitliyorum. Çok mantıklı bir şey oluyor bu.
Bir de şöyle şu an tırnağımdaki ojeyi koyacağım. Soyuluyor, bir şey oluyor. En azından direkt üzerinden tazelerim diye düşündüm. Bu kadar. Ekstra bir de şu şeyi alacağım. Parfümümü alacağım. Bu da orada biter muhtemelen. Bunu da bitince direkt atarız. Orada bırakırız. Hep bitecek ürünleri aldım ki hani biterse şey yapmayayım. Dişlerimi fırçalayacağım çıkmadan. Onları koyacağım. Düzleştiricimi alıyorum. Düzleştiriciyle dalgalı da yaptığım için bu benim tüm işimi görür. Görmemi sağlar. Şöyle çantamıza yerleştirelim. Şu şekilde. Bir de toka alacağım arkadaşlar. Tangle Teezer'ımı alıyorum. Ee, şöyle bir lastik toka alacağım. Şöyle bir düzleştirirken kullanmak için iz bırakmayan toka. Bir de örüp açarım diye şu mini lastiklerden alacağım. Şöyle mini kabıma Ürederm nemlendiricimi koydum. Ne olur ne olmaz. Orada aramayayım <laughs> diye. Onları da şu cilt bakım poşetine koyuyorum. Bunu da aynı şekilde. Bunu da koyuyorum. Ve okey. Son olarak şu ayakkabılarımı alıyorum. Gri, siyah ve beyaz. Bir de ayağıma giydiklerim var. Şunlar Hotiç'ten son aldıklarım. Daha hiç giyilmedi. Şöyle bir karton çantaya hepsini koyacağım. Şu şekilde. Öncelikle şunu oturtacağım. Sonra şunu. Bunu da şöyle bir keseye koyacağım ki böyle. Ve bu kadar arkadaşlar. Son olarak laptop çantamı alacağım. Çünkü yolda şu an giderken bu videoyu editleyeceğim. Bu video salı günü gelecek. Orada da edit yaparım diye düşünüyorum. En kötü dönüşte yaparım. Çünkü önümüzdeki hafta yoğun. Ee, Perşembe İstanbul'dan döneceğiz. Ee, per-, Cuma ve cumartesi günleri de işte Burak'ın işte asker yemekleri falan filan bir şeyler olacak, okuma olacak, asker doğası olacak. O yüzden yoğun günlerimiz. E, o güne kalmasın, cumartesi videosunda falan editlerim. Bu şekildeydi tatil valizi hazırlığım. Sadece diş macunumu koyacağım. Burak'ın saç kurutma makinesi, işte şekillendiriciler falan onlar konulacak. Diğer hepsi hazır bir şekilde bekliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bu tarz videoları çok seviyorum. Umarım sizler de sevmişsinizdir. Bir sonraki videom İstanbul'da geçirdiğimiz günler olan videolar olacak. Güzel videolar gelecek. Güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'da ve YouTube'da yüz bin olduğumda haftada üç video gelecek. Şu an haftada iki video atıyorum. Salı ve cumartesi günleri. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.